Üsküdar halkının çoğunluğu Anadolu diyarı halkı olduğundan özel lehçeleri Anadolu Türk lehçesidir. Ancak Üsküdar'da büyüyen Çelebileri açık, düzgün ve sanatlı konuşurlar. Suyu ve havası gayet güzel olduğundan ehli hevası çoktur. Bazı şairler Üsküdar'ı şiirlerle övmüşlerdir. Evliya Çelebi. Başta Evliya Çelebi olmak üzere tarih boyunca pek çok yerli yabancı seyyah İstanbul'u ziyaret etmiş ve İstanbul hakkında seyahatnamelerine pek çok şey yazmışlar. Sadece seyyahlar değil, şairler, edebiyatçılar da bu şehirden fazlasıyla etkilenmişler. Biz de şairler, edebiyatçılar ve seyyahlar eşliğinde İstanbul'un evvel zamanlarına, Ramazanlarına, günlük yaşamına ve bayramlarına keyifli bir yolculuk yapacağız. İşte o yolculuğun ilk bölümü için Üsküdar'dayız. Yolculuğumuz Şemsi Ahmet Paşa Camisi'nden başlayacak, ardından Mihrimah Sultan Camisi'ne gideceğiz. Evliya Çelebi'nin de bahsettiği gibi Üsküdar şairleri fazlasıyla etkileyen bir şehir. Sadece şairleri değil, ressamlar da bu şehirden fazlasıyla etkilenmiş. Bunun sebebi İstanbul'un en güzel göründüğü yer Üsküdar'dır. İşte buradan yola çıkarak İstanbul'un Fethini Gören Şehir adlı şiiri Yahya Kemal Beyatlı yazmış ve biz de keyifle okuyoruz.
Yahya Kemal Beyatlı Aziz İstanbul kitabında İstanbul'un fethini anlatır ve der ki işte bu fethi gören ilk şehir Üsküdar'dır. bin yetmiş bir yılında Anadolu kapıları artık Türklere açılmıştır ve aradan on yıl geçtikten sonra bin seksen bir yılında Türkler Üsküdar'a kadar gelirler. Ve işte gelen ordular ilk kez İstanbul'u Üsküdar'dan görmüşlerdir ve İstanbul'u gören ilk Türk gözler onlardır. Ve bunu İstanbul'un fethini gören şehir adlı şiirinde bakın nasıl anlatmış. Üsküdar bir ulu rüyayı görenler şehri. Seni gıptayla hatırlar vatanın her şehri. Hepsi der hangi şehir görmüş onun gördüğünü, bizim İstanbul'u fethettiğimiz mutlu günü. elli üç gün ne mehabetli temaşaydı o, sanki halkın uyanık gördüğü rüya idi o. Şimdi beş yüz sene geçmiş o büyük hatıradan, elli üç günde o hengame görülmüş buradan. Canlanır levhası hala beşer ettikçe hayal, o zaman ortada her saniye gerçek bir hal. Gürlemiş Topkapı'dan bir yeni şiddetle daha, şanlı namıyla büyük top denilen ejderha. Sarf edilmiş nice kol kuvveti gündüz ve gece, karadan sevk edilen yüz gemi geçmiş Halice. Son günün cengi olurken ne şafakmış o şafak, Üsküdar gözleri dolmuş tepelerden bakarak görmüş İstanbul'u yüz bin meleğin uçtuğunu. Saklamış durmuş hasırlarca hayalinde bunu diyor. Yahya Kemal'in şiirinde bahsettiği gibi İstanbul'un fethini gören şehir Üsküdar. Buradan Türkler ilk kez bin seksen bir yılında İstanbul'u gördüler. Ancak İstanbul'u fethetmek için biraz daha beklemeleri gerekiyordu. Bunun için bin dört yüz elli üç yılına gelindi ve bin dört yüz elli üç yılında şehir fethedildi. İşte anlattığı sahne tam da budur Yahya Kemal Beyatlı'nın. Ve aldıktan sonra şehri, şehri ve İstanbul'un pek çok yerini ve bunların içinde de Üsküdar'ı pek çok anıtsal yapıyla donattı. Sadece anıtsal değil, daha küçük ölçekli ama şahane yapılarda yine Üsküdar'da bütün İstanbul'da olduğu gibi yerini aldılar. İşte o küçük, mütevazi ama bir o kadar da ışıldayan Şemsi Paşa Camisi'nin hemen bahçesindeyim. Bu camiyi yapan kişi Mimar Sinan. Yaptıran ise Müsahipzade Şemsi Ahmet Paşa.
Müsahiplik önemli bir meslek. Ondan bahsedeceğim. Ama önce Mimar Sinan ve bu caminin yapılma hikayesinden bahsetmek istiyorum. Bu camiyi yaptırırken Şemsi Ahmet Paşa, Mimar Sinan'a şunu söylediği rivayet edilir. Kendisi çok titiz bir adamdır ve başka camilerin üstüne uçan kuşların ve o kuşların da camilere pislemesinden çok hoşlanmamaktadır. İşte bu nedenle de Mimar Sinan'a bana öyle bir cami yap ki üstüne kuşlar pislemesin der. Mimar Sinan uzun süre düşünür, yer hesabı yapar ve kendince en uygun yeri bulur. İşte orası şu andaki Şemsi Ahmet Paşa'nın bulunduğu Üsküdar kıyısıdır. Ve camiyi buraya inşa eder. Ve ortaya gerçekten de belli günler dışında, havanın çok sakin olduğu günler dışında pek kuş konmayan bir cami ortaya çıkar. Ve bu nedenle de buraya halk arasında Şemsi Ahmet Paşa Camisi değil, Kuşkonmaz Camisi adı verilir. Tabii ki bunlar birer rivayet olabilir. Çünkü zaten bunun hemen yan tarafında, çok yakınında Şemsi Ahmet Paşa'nın bir konağı vardır. İstanbul dönüşen bir şehir. Değişir, dönüşür. Ve o konağın yerine yüzyıllar sonra belki de bir büyük tütün fabrikası yapıldı. O fabrikayı bendeniz gördü. Ancak bugün baktığımızda o fabrikanın yerinde de yerler esiyor. Onun için evvel zaman içinde derken işte tam da bunu anlatmak istiyoruz. Bir zamanlar var olan yapıların yerini bambaşka yapılar alıyor. Tıpkı Şemsi Ahmet Paşa'nın konağının dönüşüp değişip bugün yerinde bir yolun geçiyor olması gibi. Evliya Çelebi Şemsi Ahmet Paşa için üç padişaha has nedimlik yapmıştır der. Bununla anlatmak istediği ikinci Selim, üçüncü Murat ve Kanuni dönemlerinde müsahiplikten Beylerbeyliğine kadar pek çok görevde bulunduğunu anlatmak istemesinden ötürüdür. Ve işin ilginç yanı kendisi dolaylı yoldan da olsa aslında padişahın damadı sayılabilir. Çünkü kendisi Rumeli Beylerbeyi iken Mihrimah ile Rüstem'in kızı Ayşe Hanım Sultan'la evlenmiştir. Ve böylece dediğim gibi dolaylı da olsa sarayın damadı olmuştur. Ve kendisi burayı bin beş yüz seksen yılında Mimar Sinan'a inşa ettirmiştir.
Asıl görevlerinden biri de müsahipliktir. Müsahipler padişahların sohbet arkadaşlarıdır. Ve sadece sohbet değil, avda da yanlarındadır ve aynı zamanda hem eğlencede hem de bazen satranç oyunlarında dahi onlara eşlik etmektedirler. Bir danışman gibi de görev yaparlar. İşte bu camiyi Mimar Sinan'a yaptırır ve yaptırırken az önce anlattığım gibi sadece kuşların konmadığı bir cami olmasından öte burada ilginç bir detay daha vardır. Dilerseniz ona yakından bakalım. Sözünü ettiğim detay mihrabın iki yanındaki bu yeşil somaki mermerler. Bunlar sıradan bir süsleme değil. Bunların bir de işlevi var. Pek çok camide karşımıza çıkar aslında. İşte buradaki de bu yeşil somaki mermer de bu şekilde ittirdiğinizde dönebilmektedir. Dedim ya, bunun bir işlevi var. İşlevi şudur. Depremlerde ya da bazı kaymalarda binada oynama varsa bu kilitlenir. Ve oradan anlaşılır ki binada bir problem, bir bozukluk var. Ve belki de inşaata başlanır, tamire başlanır. İşte Şemsi Ahmet Paşa'nın yaptırdığı cami, Mimar Sinan'ın yaptırdığı bu camideki yeşil somaki mermer hala dönmeye devam ediyor. Buradan da anlıyoruz ki nereden baksanız beş yüz yıldır bu bina hala sapasağlam ayakta. Üsküdar'ın isminin Skutari kelimesinden geldiği rivayet edilir. Skutari'nin kelime anlamı ise ulak demektir, yani haberci. Peki o ulakların burayla ne alakası var? Çünkü Üsküdar'ın önemli özelliklerinden biri de kentin, İstanbul'un doğuya açılan kapısı olması. İşte buradan doğuya gönderilecek haberler bu ulaklar aracılığıyla ulaştırılırdı. Sadece ulaklar için bir çıkış merkezi değildi. Kervanlar burada toplanır, burada hazırlanır ve buradan doğu illerine doğru yola çıkarlardı. Aynı şekilde doğudan gelenler de yine şehre ilk olarak burada adım atarlardı. Ama bütün bunların ötesinde Üsküdar'ın önemli bir özelliği daha vardı. O da hacca giden surre alaylarıydı. Onlar da yola buradan çıkarlardı.
Sürre alayları Şaban ayında yola çıkan ve Mekke'ye hediyeler götüren büyük bir alaydı. Ve çeşitli develer vardı ve bu develer süslenir ve padişahın hediyeleri ve bunların yanında Kabe'nin altın örtüsü bunlarla birlikte gönderilirdi. Yola çıkışları Şaban ayıydı ve yol boyunca bazı yerlerde konaklayarak yollarına devam ederler ve Şam'a ulaşırlardı. Şam'a ulaştıklarında Ramazan başlamış olurdu ve Şam'da başka yerlerden gelenlerle birlikte bir ay boyunca kalırlar, Ramazan'ı orada geçirirler ve ardından da daha sonra Mekke'ye yola devam ederlerdi. Hediyelerini sunar ve sonra geri dönülürdü. İşte Surre alaylarının yola çıktığı yer Üsküdar'dı ve bu anlamda da Üsküdar bir ruhaniyet, bir kutsiyet kazanmıştı. Su hayattır derler. Bunun önemini bilen Osmanlı şehrin pek çok yerini çeşmelerle donatmış. Bu da yetmemiş, yine halka ücretsiz su dağıtan zebiller inşa etmiş. İşte şehrimizdeki en güzel çeşmelerin başında gelen üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin hemen önündeyim. Burayı yaptıran üçüncü Ahmet ama annesinin adına yaptırıyor. O da Gülnüş Emetullah Sultan. Onun hayrına bu çeşmeyi inşa etmiş ve şehrimizde iki tane şahane üçüncü Ahmet Çeşmesi var. Biri Sultanahmet'te, biri ise Üsküdar Meydanı'nda. Ve işin ilginç yanı üstündeki hat yazılarında yazarının üçüncü Ahmet olduğu rivayet edilir. Zaten birinde üçüncü Ahmet'in imzası vardır. Ve buradan anlarız ki gerçekten bu yazıların yani hattını yazan üçüncü Ahmet'tir. Ama ayrıca dört yüzündeki kitabede Nedim, Rahmi ve Şakir gibi isimleri de görürüz. Bunlar şairlerdir ve işte onların yazdığı mısralarla bu çeşmenin yapımına tarih düşürmüşlerdir. Nedim'in yazdığı ise şudur.
Üçüncü Ahmet'in bu şehri suya doyurduğunu söyler ve bu şekilde bin yedi yüz yirmi sekiz tarihini düşer. Yine bu su kültürünü gören Polonyalı Simeon adlı bir gezgin bin altı yüzlerin başında İstanbul'a gelir ve bu su kültürüne aşık olur. Ve bununla ilgili seyahatnamesine bakın neler yazar. Türkler o kadar hayırsever bir millettir ki her sokak başında bir çeşme bulunmasından başka gelen geçenlerin içmesi için birçok yere su ile dolu ve içine kar atılmış su kapları konulmuştur. Bundan başka bazı kimseler su kaplarını omuzlarına almış ya da eşeklere yüklemiş oldukları halde gezdirerek Allah aşkına zebil suyu için diye bağırırlar. Kur'an-ı Kerim'de ayın zaman ölçüsü olduğuna sıkça vurgu yapılmıştır. Bakara suresinde sana hilallerden soruyorlar. Onlar insanlar içinde, hac içinde vakit ölçüleridir der. Ve bu devam eder. Hadislerde de karşımıza çıkar. Yine bir hadiste şu zikredilir. Ramazan hilaliyle birlikte orucunuza başlayın, Şevval hilaliyle birlikte bayram edin diye bir hadis vardır. İşte bütün bunlardan anlıyoruz ki ay takvimine göre Ramazan'ın başlangıç zamanı çok önemlidir. Ve bunun tespit edilebilmesi için de Ramazan hilalinin görülmesi gerekmektedir. Peki bu görülme işlemi nasıl yapılmaktadır ve görüldükten sonra neler olmaktadır? Şaban ayının ortalarına gelindiğinde Ramazan telaşı ve heyecanı başlardı. Ve Şaban ayının sonlarına doğru da özellikle yirmi dokuzu itibariyle artık ay gözlenmeye başlardı. Ve bunun için pek çok yüksek minareye ve kulelere çıkılır ve ay gözlenmeye başlardı. Amaç Ramazan hilalini görmekti.
Ve görüldükten sonra gören kişiler kadılığa gider ve mahkemede bunu şahitleriyle birlikte tescil ederlerdi. Ve ardından bu Babıali'ye bildirilir ve tellallarla, işte bekçilerle ve imamlar aracılığıyla halka duyurulurdu. Ve böylece artık Ramazan rahatlıkla başlayabilirdi. Mihrimah Sultan'ın yaptırdığı bu camiyi yapan yine Mimar Sinan. Mihrimah adına iki cami inşa ediyor. Biri Edirne Kapı'da, biri ise Üsküdar'da. Tabii bunlarla ilgili çeşitli söylentiler var. Örneğin Mihrimah'ın adı üzerinden yürütülen bir söylenti. O da Mihrimah, güneş ve ay anlamına gelmektedir ve söylenti odur ki Mimar Sinan Mihrimah'a olan aşkından dolayı şehrin iki ucuna bu camileri inşa etmiş ve yılın belli bir gününde Üsküdar'dan güneş doğarken Mihrimah Edirne Kapı'dan ise ay batmaktadır. İşte bu iki bağlantı yüzünden böyle bir inşaat faaliyetine giriştiği söylenir. Bu tamamıyla uydurma bir şeydir. Çünkü böyle bir şey mümkün değildir ve işvereni olan Mihrimah yerleri kendi seçmiştir. Ve seçerken de bu rivayette bahsedildiği gibi bir aşk hikayesinin sonucu değil, tamamen Mihrimah'ın kendi gücünü, kudretini gösterme isteğinden kaynaklanır. Çünkü buradaki Üsküdar'daki cami İstanbul'un doğuya açılan kapısının hemen bitiminde ya da başlangıcındadır. Yani doğudan gelen herkes önce bu camiyi görür. Edirne Kapı Camisi ise batıdan gelenlerin ilk gördüğü camidir. Ve böylece Mihrimah bir mesaj verir. İster doğudan ister batıdan bu şehre gelin. İlk benim eserimi göreceksiniz.
İstanbul'da Ramazan gecelerinin olmazsa olmazı mahya geleneğidir ve birinci Ahmet döneminde başladığı rivayet edilir. Bu başlangıçtan sonra bütün Selahattin camilerinde mahyalar asılır ve ayın on beşine kadar başka bir dil, on beşinden sonra ise başka bir takım şeyler bu mahyalara yazılırdı. Ancak bunun başlangıcı Berat Kandili ile birlikte olur ve Ramazan'a on beş gün kala artık şehir mahyalarla süslenmeye başlanırdı. Bunun için de bir camide iki minare olması gerekirdi. İşte Üsküdar Mihrimah Camisi yapıldığında tek minareliydi. Ancak Üsküdar halkı mahya istemiştir ve bu istekleri de yerine getirilmek için ikinci bir minare eklenmiştir. Ve böylece Mihrimah Camisi iki minareli olur ve Üsküdar halkının da isteği yerine getirilmiş olur. Böylece artık Mihrimah Camisi de mahyalar asılan bir camiye dönüşür. İşte bütün bu mahya ve İstanbul'un ışıl ışıl kandillerle donatılmasını gören Halide Edip Adıvar anılarında bakın bu durumu nasıl anlatmış. Karanlıkta kalmış bir minarenin şerefesi laciverdi gökte sihirliymiş gibi gerçekle hiç alakası olmayan ince bir ışık halkası çiziyordu. Sayıları yüzlere varan bu halkalar göğün lacivert zemininde öne çıkıyor, altlarında kalan ahşap ev yığınını ve kubbeleri birleştiren çizgiyi hafifçe aydınlatıyordu. Şimdi de yine aynı semada iki minare arasında mucize kabiliğinden birbirine örülmüş, sarmaş dolaş olmuş havaya asılı başka muhteşem ışık çizgileriyle harika bir yazıyla "Hoş geldin hey Ramazan" diye ilan ediyordu.
İstanbul'un evvel zamanlarına, tarihi yapılarına, günlük yaşamına, Ramazanlarına, bayramlarına yaptığımız yolculuk burada sona eriyor. Bir başka bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.